İnşallah bu sefer halledeceğiz ya.
Allah razı olsun. Sağ ol, inşallah.
İnşallah sen gelirsin. Resimlerimiz de çıkmıştı. Hayırlı olsun inşallah.
Diyorum.
Oyumuz sana.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Maşallah.
Başarılar dilerim. Yolun açık olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ne yalnızlık ne
Yabancı. Nasılsın abicim, iyi misin? Ne var ne yok? İyi şükür, çalışıyoruz.
Başarılar diliyorum.
Çalıştıkça iyi oluyoruz.
Yolunuz açık olsun.
Yokluğun kadar. Gece yağmur ve soğuk şehrin caddelerinde gözlerim.
Heh.
İnşallah siz kazanırsınız. Doğma büyüme buralıyım ben de.
Teşekkür ederim. Desteğiniz kıymetli benim için.
Gurbette yorgun düştüm be ceylan.
Selamlar, selamlar. Bu dönem değişim gerekiyor mu?
Bence her dönem gerekiyor. İnşallah bakalım.
Yorgun düştüm be ceylan. Hasret tüketti bittim be ceylan. Yeniden düştüm yollarına, vardım geldim ellerine. Yitik buruk bir çocuğum ben, koyma beni hasretine. Yeniden düştüm yollarına, vardım
Vanlı hemşehrilerim, sizlerin desteğini bekliyoruz.
İnşallah başkanım.
Büyükşehir'de kuruma, ilçede Serkan Toper'e, hemşehrinize.
Başım gözümüz üstüne.
Hasretine. Gurbette yorgun düştüm be ceylan. Hasret tüketti bittim be ceylan.